Şu anda arkamda gördüğünüz koca bir şehri doyurmaya yetecek kadar yiyecek barındıran bu marketi satın aldım. Ve sonra bu adamı içine hapsetmeye karar verdim. Burada geçirdiğin her gün için sana 10 bin dolar içeren bir market arabası vereceğim.
İnanılmaz dostum, işte bu.
24 saat sonra vereceğim bunu.
Aa, peki.
Bu meydan okuma Alex'i bir multimilyoner yapabilir. Yani teknik olarak yıllarca burada kalabilir. Ve şimdi başlıyor.
Pekala, Jimmy gitti. Neden gideyim ki? Burada yıllarca kalabilirim. Alışveriş zamanı bebeğim.
Alex mağazanın etrafına çizdiğimiz kırmızı çizgiyi geçerse yarışma sonlanacak. Ve elindeki parayla ayrılması gerekecek. Ve içeride kaldığından emin olmak için mağazanın her bir köşesine onu izleyen kameralar yerleştirdiğimizi de söyleyeyim.
İlk akşam yemeğim sanırım biftek olacak. Sanırım mağazanın bu taraftaki kısmını ev olarak kullanacağım. Her akşam yemeği böyle olacaksa yıllarca burada kalabilirim. İlk gün bitti. Sabah görüşürüz.
24 saat sona